Evet arkadaşlar, bugün hatunumla beraber motor sürerken altını işiyorum.
<laughs>
Bir işe de altıda paylaşayım onu da gör gününü. Rezillik. Kendisi 350 yaşında olmasına rağmen
Altıma sıçtım. Allah. Altıma işedim anne.
kendisi 350 yaşında ama altına şey
Melek. Altıma işedim.
ayağa kalkıyor. Evet.
Oturamıyorum o çişimden.
250 NK kullanıcısı
Altıma işedim.
çılgın hareketler yapıyor.
Çişim geldi, açın. Açın.
Dikkatli geç. Sol serbest şu an.
Görüyorum.
Tamam, sinyal, sinyal. Geç, geç.
Unuttum sinyali.
Yavaş yavaş araba. Geç sonra. Geç, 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 geç.
Sinyal vermeyi unuttum.
Problem yok. Ben verdim.
Altıma işemek üzereyim, yolu açın. <laughs>
Dönüş yapan biri var.
Görüyorum.
Vur kafasına bir tane eşek sıpasının. Dönemedi 2 saattir. Oo, benim de geldi şimdi bol bol.
Aha polis. Ay yanıma çıkalım.
Polis değil, trafik mensubu.
Polis işte. Altıma işeyeceğim. Bakamıyorum, o derece çişim var.
Hadi yürü.
E hadi.
Ne oluyor lan?
Beni bir sen stop mu ettin?
Ben stop ettim de hiç benlik bir şey yok. Debriyajı bile bırakmadım.